Sakarya'da yüz on yedi hanenin terk ettiği olayın hikayesi başlıyor. Abone olmayı unutmayın, bu tarz içerikler için desteğinizi bekliyorum. Sakarya'da yüz on yedi hanenin terk ettiği, ürkütücü olayların yaşandığı E. Azerbüyülü köyü E. Sakarya'da, bu köyde bin dokuz yüz yirmi bir yılına kadar her şey olağan şekilde devam ediyordu. Köylüler hayvancılık ve çiftçilik yapıyor, akşamlarını yemeklerini yiyorlar ve geceye doğru uyuyorlar. Her şey olması gerektiği gibi diyebiliriz. Ardı ardına gerçekleşecek olaylar bu düzeni bozacak, köylülerin kaçmasına sebep olacaktı. Köyde geceleri nereden geldiği belli olmayan çığlık sesleri yükselmeye başladı. Önceleri bir şaka olduğu düşünüldü lakin bu sesler günlerce devam edince köylüler korkmaya başladı. Köy halkı kendi çapında araştırmalar yaptı ama sesin kaynağına ulaşamadılar. Araştırmalar sonuçsuz kalınca gelen sesler dilden dile dolaşmış, teoriler üretilmişti. Bilirsiniz köy yerinde bu tür olaylar büyük yankı yapar. Tabi olaylar bunun kalmadı ve devam etti. Köy halkının birbirine anlam veremediği kin ve nefreti. Çığlık sesleri dilden dile dolaşırken, köylülerin geçimi olan hayvanlar birer birer ölmeye başladı. Önce bir hastalık veya salgın olduğu düşünüldü lakin öyle bir şey olmadığı kısa sürede ortaya çıktı. Anlamsız biçimde hayvanlarını kaybeden köylüler, birbirlerinden şüphelenmeye başlamışlardı bile. Hayvanların ölümü tüm köylüleri hem üzmüş hem de öfkelendirmişti. Lakin olay sadece bununla kalmamıştı. Verimli topraklar, verimsiz bir hal almıştı. Hayvanlarını kaybeden köylüleri üzecek bir olay daha yaşandı. Bu kez topraklarından verim alamıyorlardı. Kısacası şunu diyebiliriz, köylülerin geçim kaynağı anlaşılmadan sebeplerden ötürü yok olmuştu. Buraya kadar birinden şüphelendiniz değil mi? Evet, açık olmam gerekirse köylünün teki yapmıştır diyordum. Lakin diğer olayları okuyunca yeni teoriler üretmeye çalışacaksınız. Olayın seyrini değiştiren, şüpheleri ortadan kaldıracak yeni olaylar yaşanmaya devam ediyordu. Köydeki hamile kadınların art arda düşük yapması, olayın boyutunu değiştiriyor ve tam anlamıyla paranormal kılmaya yetiyordu. Birden fazla kadının aralıklarla düşük yapması kafalarda soru işaretlerine neden oluyordu. Tüm bu soru işaretleri medyaya yansıyor, gazetelerde yayınlanıyordu. Kaybolan çocuk ve esrarengiz dönüşü. Kaynaklara göre ise olaylar sadece bu kadarla kalmıyor, yeni olaylar yaşanmaya devam ediyor. Köydeki bir kız çocuğu kayboluyor ve günlerce arama yapılıyor. Tüm aramalar sonuçsuz kalıyor ve bulunamıyor. Umutlar tükenmişken bir gece yarısı küçük kız çocuğu evin kapısını çalıyor.
Ve ailesi kısa süreli bir şok geçiriyor. Çünkü kızın saçları kazınmış, gözleri kör olmuş haldeydi. Bir gariplik daha vardı, küçük kız sadece Latince konuşuyordu. Tüm bu yaşananlar Türkiye gündemine oturuyor ve dilden dile dolaşıyor. Azem köyü halkı birçok olaydan sonra köyü terk etme kararı alıyor. Yaklaşık yüz yetmiş hane birden, bir gecede köyden ayrılmış ve yeni hayat kurmuşlardır. Hala konuşulan bu olayla ilgili birçok teori üretilmiştir. Köyün lanetlendiği ve köye azem büyüsü yapıldığı hala konuşulmaktadır. Bazı kaynaklarda yüz yirmi, bazı kaynaklarda yüz yetmiş olarak görünmektedir. Araştırmalar sonuçsuz kalınca gelen sesler dilden dile dolaşmış, teoriler üretilmişti. Bilirsiniz köy yerinde bu tür olaylar büyük yankı yapar. Tabi olaylar bunun kalmadı ve devam etti.